Herkese merhabalar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün belediye binası 14 için son gelecek olan, daha doğrusu gelmiş olan etkinliği nasıl üçlediğimi göstereceğim. Biliyorsunuz belediye 15 gelmek üzere ve bu etkinlik için şuradan bakacak olursak 7 günlük bir süre vermişler. Bu 7 günün sonunda ben tahmin ediyorum ki belediye 15 güncellemesi gelecek. Zaten görüyorsunuz Klan Savaşı ligleri bitmesine de 8 gün var. Çekiç vakti bitmesine de yine 7 gün var. Haftaya güncellemeyi göreceğiz gibi yani kısaca. Ki genel olarak zaten güncellemeler ya salı günü geliyor ya da perşembe günleri geliyor. Yani bu iki günlerden birine hazırlıklı olun, güncelleme gelebilir. Etkinliğe geçmeden önce de ufak bir hatırlatma yapayım. Video eğer hoşunuza giderse beğenmeyi ve kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Evet, geçelim. Bir kere öncelikle bu taktiği normal herhangi bir savaşta yapsanız direkt patlarsınız. Bunu uygulayabilmek için zepline nazar boncuğu, kurşun, ne varsa dua, mua, ne varsa o lazım. Çünkü zeplini ta şuradan şuraya koruyucusuz yollayacağız. Bunu neden yapıyorum? Belediye 14 harici arkadaşlar varsa onlar daha kolay üçleyebilir diye. Çünkü koruyucuyu elde bırakabilirsek hero'larla burada çok fazla iş yapıyor. Çünkü bütün iskeletler, tuzaklar, bilmem neler, bombalar hepsi orada. Koruyucuyu oraya saklayacağız. Şimdi bustasını aldık, tamam mı? Bu bir. Şu laboratuvarın oraya geliyorsunuz. Bustasını bırakıyorsunuz. Arkadaki okçu kulesine balon. Şuraya da okçu kulesine balon. Tam şu tekli duvar var ya, oraya öfkeyi attım. Şimdi Zeppelin'i yolladım. Ben konuşurken biraz geç yolladım Zeppelin'i de. Siz tam zamanında yollamaya çalışın yine. Tazı yattıktan sonra. Kraliçe de buraya gelince donduruyorsunuz. Şu tam açık duvar var. Daha doğrusu boşluk duvar var. Orada indiriyorsunuz. Şöyle görünmezlik. Klonu atmayı unuttum. Klonu da yolladım. Bir görünmezlik daha. Oradan kraliçe, çoklu cehennem, klan kalesi ne varsa indiriyoruz. Kraliçe düşmeyecek herhalde. Dur bakayım. Şimdi düşebilir. Evet, düştü. Şimdi okçuyla buraya çekiyorsunuz şu kaledekileri, tamam mı? Zaten klan kalesi yıkıldığı için tazı çıkmayacak. Kraliçeyi buradan atabilirsiniz. Valkür'le de destek vereceğiz ki kelle avcısı çok hasar vermesin. Bakın şimdi bu şekilde tertemiz aldık. Şuraya bir tane dal kavuk atalım. Yeti'yi şu topa atıyoruz. Arkasına bir tane büyücü. Sonra buradan Barbar Kralı yollayacağız. Yeti topu indirince şöyle koruyucuyu yere alıyorsunuz. Sallıyorsunuz yerden. Şimdi Barbar Kral'a yaklaşacak bizim kral ya. 5 tane kelle avcısı vermiş oyun. Kullanabildiğinizi kullanın demiş. 3 tane yolladım. Şuradan da şampiyon atıyoruz şimdi. Bir de bebek ejder. Barbar Kral içeriden gitsin yani. Burada bütün iskeletler çıktığı için zehri kullanabiliriz. Çünkü klan kalesi yıkıldı. Tazı gelmeyecek. Barbar Kralı basıyorsunuz canı gitmek üzereyken. Barbarlar çoğalınca da koruyucunun yetenek. Burada bütün bombalardan bilmemlerden koruyoruz, görüyorsunuz. Kraliçeyi dahi koruyoruz. Birazcık ordu gelsin bu tarafa. Gelince de tazıya başlayacağız. Şimdi başlayabiliriz. Şöyle balonları savunmalara gelecek şekilde 3'er 4'er bırakıyorsunuz. Arkasına dal kavuk. Kraliçenin yeteneği de bastık mıydı çoklu cehennemi de o indirecek. Şuraya bir tane buz atabiliriz. Arkasına kelle avcısı.
Şu kenaradaki topa da balon. Kraliçe dediğim gibi çoklu cehennemi alıyor. Şu büyücü kulesine balon atabilirsiniz orada. Onu şu balonlar da alır daha gittikçe. Onda sıkıntı yok. Hatta hızlı da kullan. Birazcık hızlı bitirelim. Şuraya dal kavuk. Şu okçu kulesine de balon atayım. 3 tane. Bir tane de büyücü kulesine. Şampiyonun yeteneğini de arttırarak bu şekilde çok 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 rahat bir 3 atmış oluyoruz. Hiçbir kafa karışıklığı olmadan. Anlatırken birazcık hızlı anlatmış olabilirim ama adımları tek tek uygularsanız çok başarılı olursunuz. Çok rahat üçlersiniz. Hatta ben bir tane daha göstereyim. Aynısını yapayım. Çünkü ben yaparken buz tazısı burada kayaçları dahi donduruyordu. Geliyoruz buraya. Buz tazısını aşağıdan yollayacağım şimdi. Bakalım kayaçları dondurabileceğiz mi bu sefer. Ve Zeppelin'i de biraz daha hızlı atmaya çalışacağım. Hem de şu laboratuvara yakın yerden atacağım. Zeppelin'i ne kadar şu aşağıdaki bölgeye yaklaştırabilirseniz o kadar iyi. Yani klan kalesine biraz daha yakın olursa o kadar iyi. Yoksa minyonlar yukarı kaçabiliyor. Birkaç denemede gördüm bunu. Şöyle 3 tane yolladım. 4 tane buraya. Öfkeyi dediğim yere. Zeppelin'i de yolladım. Birazcık geciktirdim Zeppelin'i gene ama olsun. Buzu alıyoruz elimize. Zeppelin gelirken kraliçeyle birlikte cehennem kulesini dondur. Şu arada Zeppelin'i aç. Bir görünmezlik. Klonu hafif aşağıya doğru atıyoruz. Minyonlar kaleye doğru çoğalsınlar diye. Şöyle bir görünmezlik daha. Bak şu an bir hata tespit ettim, tamam mı? Bu hata ne derseniz bu minyonların hepsi bir tane okçuya hedefleniyor. Bundan kurtulmak için şu balonları yolladıktan sonra şuraya da bir tane okçu atacağız, tamam mı? Daha da garantisini bulacağız şimdi bak. Geliyoruz, buz tazısını yolluyorum. 3 tane okçu, 4 oldu herhalde ama sayamadım. Şimdi bir tane öfke şöyle, bir de okçuyu attım bakın köşeye. Elime buz büyüsünü aldım. Kraliçeyi bekliyoruz. Kraliçe sen bir git. Şu aralıkta yine dediğim gibi Zeppelin'i açtım. Öfke, klon, tamamdır. Şu an gayet iyi gidiyor. Klan kalesini minyonlar alacaktır diye düşünüyorum. Kraliçeyi de aldık. Klan kalesini de alıyoruz. Alıyoruz mu? Aldık. Okçuyla şimdi bu diğer okçuları çekelim sola doğru. Bakın oradaki şuradaki temizlik çok önemli. Klan kalesi, çoklu cehennem, tekli cehennem, belediye binasını. Bunları kesinlikle almanız lazım. Okçular buraya geri gelin. Valkyrie'yi kullanmıyorum bile bu sefer. Kelle avcısı ölmüş. Nasıl öldüyse. Şu topa yeti, bir tane büyücü dedik. O top düştükten sonra Barbar Kralı bırakacağız. Aynen bu şekilde. Arkadan bir de koruyucu, tamam. Şu Barbar Kralı gelecek şimdi rakibin 3 tane kelle avcısı. Kelle avcısını attıktan sonra buradan şampiyonu bırakıyorum. Zehri elime aldım. İskeletler çıkacak birazdan.
Çıkın lan. <laughs> Şimdi geldiler. Barbar Kral gidiyor bak. Kullandım. Bebek ejderi atmayı unuttum. Barbar Kral'ın içeri girmesi lazım. Bak koruyucu Barbar Kralı sattı. Şimdi birazcık kullandım yeteneği ama Barbar Kralı koruyamadık. Barbarları koruduk. Yine de ben sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şampiyon oradan gerekli temizliği yapacak bize. O havanı aldıktan sonra tazı balona başlıyorum. Şimdi başladım. Şu savunmalara 3'er 4'er yine balon atıyoruz. Şampiyon burada birazdan gelecek. Buz kullanacağım. XE ve Kayasları aynı anda. Onu kullandıktan sonra kelle avcısını yolluyoruz. Etraftaki savunmalara balon. Kraliçeyi de kullan. Çoklu cehennem bir an önce düşsün. Şurada savunmalar kalmış gene. Onlara da birkaç balon atarız şu şekilde. Şampiyonu görüyorsunuz, hiçbir şey olmuyor. Yani buradaki Barbar Kralı boşa harcamamıza rağmen koruyucunun olması çok fayda sağladı bize. Şampiyon hala hayatta ve yine 3 yıldız aldık. Şuradan Valkür ve balonu da atayım. Kal kavukları at ve görüyorsunuz. Şuradaki okçuyu bulmamız iyi oldu bak. Siz daha da kolay üçleyebilirsiniz bu şekilde. Minyonlar çünkü çok zaman kaybediyorlar okçularla. Evet, video buraya kadardı. Umarım üçleyebilirsiniz. Ödülleri alabilirsiniz. Ödüller idare eder bir derecede. En azından mücadelenin zorluğuna göre fena değil. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.